Tofaş, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Vehbi Koç tarafından kurulan Türkiye'nin otomotiv sektöründeki ilk büyük oyuncularından biriydi. Şirketin hedefi yerli üretimle halkın ulaşabileceği ekonomik otomobiller üretmekti. Bunun için Fiat ile bir lisans anlaşması yapıldı. İlk üretim modeli ise Fiat yüz yirmi dört oldu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Fiat yüz yirmi dört'ün Türkiye'deki lisanslı üretimi olarak Murat yüz yirmi dört adıyla üretime başlandı. İsmi Osmanlı padişahlarından birinci Murat'tan yani Murad-ı Hüdavendigar'dan esinlenerek verildi. Murat yüz yirmi dört o dönemin Türkiye'sinde tam bir devrimdi. Küçük, ekonomik ve sağlam bir araçtı. Şehir içi kullanımda kolaylık sağlıyor, aynı zamanda yedek parça ve servis ağının yaygın olmasıyla tüketiciyi memnun ediyordu. Murat yüz yirmi dört, bir nokta iki litrelik altmış beş beygir gücündeki motoruyla dönemin otomobillerine kıyasla oldukça